Tamamdır. Direkt oynuyorum ben bu arada. Sayın arkadaşım.
Ama bir kişi de döndü.
Ulan kıra atladı. Ne olur silah ver. Rezil etme beni oğlum burada. Öyle. Sen vurdun değil mi onu?
Hmm.
Helal olsun lan, rezil olmadım.
İnşallah kadındaki adam öyle başlamıyor.
Ulan full çift T P varmış. Öbür nereye atlamıştı?
Öbürü döndü.
Döndü mü?
Hmm. Yere paraşüt geldi bu arada.
Dragon'a mı sıkıyor biri?
Evet.
Oo. Baba bak, psikopata bak.
Orada kötü.
Nereden sıkıyor?
Düşman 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 konumu bulundu.
Ya tutarsa.
E S'si var iki tane rush.
Neredeydi o? Kırıkta değil mi?
Kırıkta ikinci katta.
Oğlum Dragunov var. Yalandan bir tane yedirmesin.
Ha, canı bir onun rush arkandan geldi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Duvar engellemesini unuttum. Dibinde girdim duvarın. Allah'tan ikinci mermiyi tutturdum. Yoksa var ya, deşecekti beni bu adam. Bunlara dikkat etmek lazım kanka. Sen dikkat et. Zaten ben sen böyle hata yapma diye göstermek için yaptım bunu.
Ben yaşadım alan.
Ayak sesi var. Önümüzdeki yerden.
Geliyor.
Üste çıktım. Bomba atıyorum.
At.
Nasıl ölmedin lan sen o bombaya? Adamın ağzında patladı lan bomba.
Ölmez.
Aa, George Pur'u geçirmeyebiliriz bu arada. Motor gidiyor.
Oğlum çok sevindim adam body attım diye la. Bakın lastiğini vurmuş onun. Neresi sıktı la bizi? Durmuşlar.
Lan onu biri vurdu. Karşıdan vuruyorlar.
Biz niye
E şimdi sen nane yemedin mi?
uğraşıyoruz ya?
Lan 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 lan.
Lan ne yaptın?
Kıyıda. Kıyıdan attılar bu arada.
Görmüyormuş.
Mek geliyor.
Ben ne attım lan?
Kırmızı.
Daha yeni mi lan?
Oyun şey yaptı, affet abi.
Ben nereden? Ya gene George buradan düştüm.
Ay.
Allah'ım ya. Kafayı göstermiyorum, adam gene vuruyor ya. Rushladılar. Yok rushlamadılar. Rushlam.
Kanka blue yapıp geliyorum hemen.
Seri oldu, diğer adamlar da rushlayabilir. Evet. Duruyorlar, Josh buldu. Bizim kafayı ya. Adam iniyor. İndi.
Sen oynama.
Çatla.
Yes. Çatıya çıkma, bomba attım.
Gördüm, merak etme.
Kıyı ne oldu?
Ben de duruyor.
Lan ana avradını M G üç buldum. Geldi, burada adam var.
Bekle.
Duvarda.
Duydum. Dolaştı.
Geçti. Bekle. Ya duvar arkası gene düşüyorum abi, çıldıracağım ya. Yok abi bunu.
Karşıya geçeceğim. Karşıdan tutmaya çalışacağım. Başka çarem yok. Alan da geliyor zaten. Mermim yok bu arada.
Bunu hiç oynayamayalım ya.
Bomba bomba ne atarsın, kapıyı açtın. Ben biliyorum abi. Burada çok boktan.
Yat lan yere yat. Gerizekalı.
Patladı. Diğer bombanı içeri merdiven at.
Atacağım.
Nasıl yoklar la orada? Abi ne salak adamsınız ya.
Oo adam durduğu yere bak. Ananı avradı.
Çıktı çıktı çıktı.
Başkası varmış lan orada. Birbiriniz... Kafayı yemelik anları ya.
Dil de yani oyun eşeklerle doluymuş. Bunu fark et. Gidebilirsin. <clears throat>
Yani. Bunun atlaması lazım.
Heyecan yapma tamam mı? Oyunu satarsın yoksa.
Hmm.
Son kırk yedi mermi.
kırk yedi alırsın. Atladı.
Bu kadardı. Heyecan yapmadım kanka. Bak oyunu aldım.
Aynen öyle. Heyecan yaparsan oyunu kazanamazsın.
Gördün? Aynen. Aynen kankam benim.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.